Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Teşekkürler.
Ee, bizim iki tane milli sporcumuz İpek e, Yalkı ve HalimLafçı burada şey bizim otelde yüzme kampı yapıyorlar.
Hoş geldiniz.
Marmaris'ten de katılımımız var. Üç tane master yüzücümüz. Sitelerde, içmelerde, etraftaki koylarda yüzücü.
Paralel şekilde.
Evet, kıyıya paralel şekilde.
Kulvarların hemen yanında.
Bilmiyorum daha öncesinden hiç katıldınız mı? Burada geçtiğimiz yıllarda işte bu sene pandemiden dolayı yapılmadı. Aqua Masters.
Çok katıldık onlara.
Geldiniz mi?
Evet.
Değilse yani öyle bir yani profesyonel olarak bir yüzme eğitimi falan yok.
Tebrik ederiz.
Sadece işte deniz kenarında büyüyen Marmaris çocuğu olarak da daha ilerleyebilirdi diye düşünüyorum. Ondan dolayı farkındalık yaratmak adına sadece suya girdik. Sonrasında hatta şeyde kabotajda da
Ya Marmaris çok güzel bir yer. Çok seviyoruz gelmeyi.
Proje olarak kafamızda var da bir yavaş yavaş.
Evet ama bir ilk adım, aynen adım adım gitmek gerekiyor tabii.
bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Hepsi şöyle
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler ediyoruz.
Çok teşekkürler. Çok memnun oldum.
Başarılar diliyoruz. Biz de çok memnun olduk.
Çok sağ olun.
İyi günler.
Sağ olun.
İyi günler.